İşaretini veriyor maçın hakemi ve karşılaşma başlıyor. Kerim Avcı Ragıp'la oynadı. Şenol Akın, Recep Niyaz. Recep Niyaz şık bir çalım. Recep şut şansı, gol pozisyonu ve son anda müdahale. Vukovic kurtarıyor. Son anda müdahalesi Cihan'ın vuruşu. Yiğit geliyor topun üzerine, doğrudan kaleye ve müdahalesi İsmail Şahmalı'nın. İsmail'in müdahalesi korner. Ortada Eray. Dilaver şut şansı. Dilaver ve müdahalesi İsmail'in. İsmail Şahmalı. Ceza alanında ve top ağlarda Recep Niyaz kalitesini konuşturuyor ve bir sıfır öne geçiriyor Denizlispor'u. İşte bakın, fırsatçılığını konuşturuyor Recep Niyaz. Tehlikeli geliyor şimdi Denizlispor takımı. Recep Niyaz şık bir çalım. Recep Niyaz gol pozisyonu, Vukovic mükemmel müdahale, sonrasında araya giren İlhan oluyor. Ragıp, Kerim şut şansı. Kerim vurdu, gol oldu. Kerim vurdu, gol oldu, bir bir oluyor. elli yedinci dakika. Klas bir vuruş ve bir bir oluyor. Yiğit, yüksek top. Cenk, Dilaver, Tomislav. Elle müdahale ve penaltı. Yaptıkları itirazlar sonrasında üç oyuncu Denizlispor'dan sarı kart görüyor. Bakın Tomislav. Zeufik geliyor ve top ağlarda. altmış altıncı dakika Balıkesirspor iki bir öne geçiyor. bir sıfır yenik durumdan. Sağda Yiğit var. En sağdan Okan geliyor. Onun koşu yoluna. Okan topu aldı. Orta şansı. Okan yaptı ortayı. Vuruş ve top dışarı gidiyor Kerim'den. Kerim Avcı sert ama isabetsiz vuruyor. Ragıp'tan dönen top. Veli. Pası başarılı Şaban. Düzeltiyor Şaban. Kaleciden dönen top Recep Niyaz ve Vukovic. Şaban, Vukovic, Recep Niyaz, yine Vukovic. Net gol pozisyonu. İşte bakın ekranlarınıza bir kez daha geliyor. Şaban önünü boşaltıyor. Sert vuruyor Vukovic. Sonrasında Recep Niyaz, Vukovic başarılı. Recep Niyaz sert bir orta. Kafa dışarıya. doksan dakikayı bitiriyor Murat Özcan. Balıkesirspor kazanıyor. Goller elli yedi Kerim Avcı, altmış altı Zeuvik penaltıdan. Tek golü Denizlispor'un on dokuzuncu dakikada Recep Niyaz'dan geliyor.